Ee, merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videomdayım. Hızlı bir şekilde olması için e, közümü ve nargilemi hızlı bir şekilde hazırladım ve kayda öyle girdim. E, şimdi tadım videosu olduğu için hızlı bir şekilde tütünlerimden de bahsedeyim. Yani tütünlerim şu şekilde: anason, pişmiş şeftali ve kırmızı meyve, M M C tütünü kırmızı meyve olarak üçlü bir kombin yaptım. Yani üçlü e, denemek istedim. E, bakalım şimdi açılması için bir on dakika kayıttan önce bir beklettim üzerinde. E, onun dışında hiç denemediğim üç tütünü, yani normalde içtiğim ama tek tek içtiğim ama normalde üç tütünü bir arada denemediğim bir e, karışım. O yüzden şimdi onu denemek için açmaya başlıyorum. Açtıktan sonra da fikirlerimi size söyleyeceğim. Şimdi açmaya, açmak için devam ediyorum. Şimdi şöyle diyebilirsiniz, neden e, hemen duman çıkmaya başladı diye. Çünkü şu şekilde e, üstünde şu an e, dört közle açıyorum. dört közle açtığınız zaman direkt bu e, dumanın e, hızlı bir şekilde çıkmasını sağlar yani. Ben bunu gene kesinlikle önermiyorum. Yani dört tütün olarak açın demiyorum. Ama bu şekilde deneyebilirsiniz. İlk açışta üç, dörtle başlayıp sonra üçe dönen dönebilirsiniz yani. Bu direkt hızlı bir şekilde açılış sağlar. Şimdi devam ediyorum. Bakın dumanı gayet iyi. Şimdi bazı bazı izlediğim videolarda bunu görüyorum. dört ile açıyorlar, sonra üç açıyorlar. Gerçekten demek ki e, bizim de genelde ben tercih etmiyorum yani dört tütünü açmayı ama bir denemek istedim nasıl olacak, nasıl bir açılış sağlayacak diye. Gayet güzel. E, tat olarak anason ağır bir tütün olduğu için çok az da koymuş olmama rağmen, yani orantısına göre az koymama rağmen pişmiş şeftali ve anasonu alıyorum. Yani kırmızı meyveyi şu an alamadım. Belki açıldıktan sonra biraz alabilirim, yani bilmiyorum şu an. Daha yeni görüyorsunuz. Ama şimdi e, tekrar devam edeceğim ve bakalım e, o tadı da alacak mıyım? Çünkü kırmızı meyveyi bana bir arkadaşım önerdi. İşte çok güzel tütün tarzı. Tek olarak içmeyi içmedim yani tek olarak denemedim. O yüzden üçlü kombine, yani üçlü tütüne denemek istedim. Şimdi tekrar devam ediyorum.
Ama şunu tavsiye edebilirim. Yani kesinlikle bir dört tütünle açtıktan sonra kesinlikle üç, üç tütüne düşürmenizi e, kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü bu bir süre sonra e, yanma tadına dönebilir. Yani ilk açılış olarak güzel bir tat gelebilir. Fresh tütün kullanıyorsanız. Genellikle yani güzel olabilir. Ama düşmeniz, yani dört üç üç köze düşmenizi öneriyorum. Yani kesinlikle ilk açılışta dördü deneyebilirsiniz. Yani deneyen de vardır zaten. Ama kesinlikle üç köz e, ve sizi çok yorduğunu düşünüyorsanız da iki köze düşebilirsiniz ama duman dumanı, duman seviyesinin düşmesini göze almalısınız. Yani düşer çünkü iki közde dumanı çok fazla almazsınız. Ama tadı çok uzun gitsin diyorsanız, ben tadı almak istiyorum diyorsanız iki közü de önerebilirim. Çünkü çok az duman da vermesine rağmen tadı çok güzel gelir. Şimdi tekrar devam ediyorum. Evet, görüyorsunuz gayet iyi bir e, duman gösteriyor. Yani gerçekten iyi duman. Ama şöyle bir gerçek de var. Eğer dört közde devam etmeyi düşünüyorsanız yani kesinlikle ya közleri üflemeniz veya nargileyi içi, nargilenin içine üflemenizi tavsiye ederim. Çünkü bazı insanların yanık tadı almasına rağmen içine üflemediğini görüyorum. Yani içine üfleyebilirsiniz. Yani bir sıkıntı olmaz, sallayıp içine üfleyip tekrar dumanı ve nargileyi kendine getirebilirsiniz. Tekrar devam ediyorum. Ama bir süre sonra tabii ki tadının düşeceğine emin olabilirsiniz. Yani bir süre sonra eğer dört göz devam ederseniz kesin kesinlikle yani bir on beş dakika içerisinde, yirmi dakika içerisinde tat seviyesi kesinlikle düşer diye düşünüyorum. Yani bu benim kendi fikrimdir. Yani dört gözle içen insanlar da tabii ki saygı duyuyorum, içebilirler. Ama yani duman vermesine rağmen sadece ben duman çekmek istiyorum diyorsanız on beş yirmi dakikadan sonra sadece duman tadı alırsınız. Yani onu da çok fazla önermiyorum.
Mesela şu an e, anason tadını çok fazla bilmiyorum, yani kesti diyebilirim. Yani sadece biraz pişmiş şeftali tadı geliyor. Çok az diyebilirim yani. Gerçekten deneyen insanlar da bunu eğer dört gözle aç, açıp içmeye devam ederlerse bunu dediğimi çok rahatlıkla anlayacaklardır. Kesinlikle bir üç karışım yaptığınız zaman bir karışım, yani bir tütün kesinlikle düşüyor. Bu kesin yani. Ben, benim düşüncem bu şekilde. Yani kesinlikle örnek veriyorum, anason pişmiş şeftali veya daha farklı diye söyleyelim. Anason pişmiş şeftali ve kırmızı meyveyi deniyorum şu an. Ama örnek veriyorum işte yaban mersini, üzüm, biraz da nane deniyorsanız bu karışımda kesinlikle nane tadını biraz daha ağır alır veya yaban, yaban mersini ortalamasını alırsınız. Yani çok az bir şekilde üzüm alırsınız ve o üzüm kesinlikle düşer yani bir süre sonra. Çünkü devamlı çektiğiniz zaman e, nargileyi oran şeyi düşer yani. Tat seviyesi düşer. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Şu an dört közden aşağı düşmek istemediğim için, yani şu an e, beni e, ben duman seven, yani dumanın e, görüntüsünü seven bir insan olduğum için tada çok fazla değer vermeyen bir insanım. Yani bazı insanlar tat gelsin, duman az gelsin tarzı düşünebilir. Ama ben duman sevdiğim için e, o yüzden e, dört közden düşmeyeceğim. Yani kayıt bittikten sonra da içmeye devam ettiğim sürece de e, dört közle devam edeceğim. Çünkü bu üçlü karışımlarda dediğim gibi yani yanma seviyesi belki biraz erkene çekilebilir. Yani örnek veriyorum, siz nargileyi bir saat içiyorsanız işte o bir saatin kırk beş dakikasını tat olarak alabilirsiniz ama ondan sonra zaten bilirsiniz ki bir saatten sonra zaten nargile e, sırf dumana döner. Yani ben de duman sevdiğim için, tada çok fazla önem vermediğim için, bu benim kendi şahsi fikrim olduğu için, ben duman sevdiğim için, dumanı tercih ettiğim için, tada çok önem vermediğim için böyle içiyorum. Yani bazı insanlar da dediğim gibi tada önem verir ve tada önem veren insanlar için de iki közle içmelerini, e, dumana önem vermedikleri için, tat almak istedikleri için iki köz gerçekten gayet ideal bir e, köz olabilir. O yüzden bunu önerebilirim yani. Şimdi tekrar devam ediyorum.
Tat olarak dediğim gibi sadece şu an altı yedi dakikadır bu videoyu çekiyorum. Ve altı yedi dakika içerisinde dediğim gibi pişmiş şeftali tadı geliyor şu an çok az. Anason tadını çok almıyorum açıkçası, söyleyebilirim bunu gerçeklikle. Ee, dediğim gibi kırmızı meyveyi eğer yani böyle kırmızı meyveler, karışık meyveler düşünüyorsanız, öyle içmeyi seviyorsanız bunları tek içmenizi ben öneriyorum. Çünkü tek içerseniz yani daha iyi bir şekilde tad alırsınız ve dört közde kesinlikle önermiyorum. Yani dört köz koyup işte ben tatlı tütün içeceğim, işte meyveli içeceğim diye düşünüyorsanız, kesinlikle dumana da önem veriyorsanız üç, üç közde bunu içebilirsiniz. Yani bu onun gayet normal bir seviyede sizi belli bir seviye duman da götürür yani üç közde içtiğiniz zaman. Şimdi devam ediyorum tekrardan. Yani görüyorsunuz dumanı gayet iyi. Ya tat dediğim gibi yani sadece pişmiş şeftali alıyorum. Yani üçlü kombin, yani üçlü karışım yapmama rağmen kombinleyip duruyorum zaten bu ara nedense. Yani üçlü karışım yaptığınızda kesinlikle bir tütün biraz daha ağır geliyor. Yani bu kesinlikle söylenecek bir şey. Yani iki tütünün belki kalitesiyle alakalı olabilir. Yani şimdi anason, işte kırmızı meyve diyoruz. Yani bunların markaları da önemli. Nasıl közde marka önemliyse, dumanı işte e, vermiyorsa bazı işte paket közler diyeyim. Kesinlikle yani e, közde Kefo ve Koko'yu önerebilirim. Yani gerçekten bunların özellikle Koko çok beğendiğim bir köz markası. Niye? Çünkü e, e, piştikten sonra köz belli bir süre sonra bile, yani örnek veriyorum bir saat geçtikten sonra bile köz kesinlikle duman seviyesini tutuyor yani. Kesinlikle düşmüyor. Bunu söyleyebilirim. Onun dışında e, Kefo'yu çok kullanmadım ama e, kullanma çok iyi olduğu e, bir iki kere kullandım yani. Çok iyi olduğunu söylüyorlar ve piyasada genelde Kefo ve Koko çok piyasası yüksek yani gerçekten satılan köz çeşitleri bunlar yani. Ama kesinlikle ben de paket közleri önermiyorum. Yani e, şimdi onun da e, ilk videomda aslında paket közü kullanmıştım. Bu Frex, Frex közü olduğu için Frex közü de önerebilirim. Yani benim kullandığım Frex, Frex'i kullanabilirsiniz. Gerçekten uygundur. Yani uygun yani. E, on iki adetini işte zaten normalde közler, e, köz fiyatları ortalaması aynı ama Flex'i eğer işte ben içiciyim ama çok fazla e, işte e, alamıyorum diyorsanız işte on liraya yirmi dört adet alırsınız ve sizi gerçekten dört kafa beş kafaya kadar e, gayet rahat bir şekilde közü, köz süresi de uzun olduğu için götürebilir. Yani bu kesinlikle yani kesinlikle böyle olabilir, yani böyledir yani. Çünkü ben de kendim denediğim için böyle. Burada biraz kafam <laughs> karıştı. Şimdi tekrar devam ediyorum. Yani tadım videom bu şekilde. Tadım videomu şimdi artık yani görüyorsunuz. İçmeye devam edeceğim kayıttan sonra. dört gözü kesinlikle çok fazla önermiyorum. üçe düşürmenizi öneriyorum. Yani dört gözle açıp üç, üçe düşürebilirsiniz ve tatlı tütün kullanıyorsanız kesinlikle üç gözle içmenizi. Eğer gerçekten anason seviyorum, anasonu randımanlı güzel tat almak istiyorum diyorsanız dört açıp üç. Yani kesinlikle ikiye düşürmeyin. Yani eğer tadı önem veriyorsanız ikiye düşürün ama tadı önem vermiyorum, ben duman seviyorum diyorsanız e, kesinlikle üç göz dört göz arasında içmelisiniz. Onun dışında teşekkür ediyorum. E, birkaç önümüzdeki günlerde yine videolar çekeceğim. E, tütünler deneyeceğim. Tütünleri yorumlarımda eğer isteyenler olursa paylaşacağım yani. Zaten tütünlerimi söylüyorum ama nereden aldığımı da paylaşabilirim. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Çünkü ben bunu tütüncüden alıyorum. E, sonuçta tütüncü yani birçok yerde zaten satılıyor bu tütünler. O yüzden yani çok fazla e, anlatmaya da gerek yok. Bilen bilir. O yüzden teşekkür ediyorum. E, bol dumanlar diliyorum. E, iyi günler diliyorum. Yani <laughs> bu şekilde teşekkür ediyorum.